Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş yaktık. Ve çadırımız da burada. Kabımız da burada. Gördüğünüz gibi çok iyi bir ortam. Çok iyi bir yer. Şurada göl var. Ve kavımız da var tabii. Kavsız olmaz. Evet. Kav şurada var. Çok iyi bir yer. Ne çöp atmışlar. Delik var ya arkadaşlar. Bu şeyde neden delik var? Anlamadım ne. Taş orada.
Merhaba. Nereye çekiyorsun?
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada delik var taşta.
Evet, şöyle bir yerdeyiz bu şekilde. Şöyle aşağıları da gösterelim. Şurası göl sanırım. Şurada.
Evet, göl ova göl.
Hadi gel birazcık şu taraflara gidelim.
Aynen. Buralarda gözüksün değil mi? Mesela benim kav gördüğüm videom gibi.
Evet, karı ilk defa görmüş gibiydin. Erzurum'da yaşıyoruz yani. Karı görmüş olman çok normal bir şey değil mi?
Yo, ben ilk defa görmüştüm o gün karı.
Şurada da bir yol var.
Abla sana bir sürprizim var.
Ne? Aa!
Ver. Ablama kapattım. <laughs> Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünemiyorum. Beynim kardan donmuş durumda.
Ya düzgün bir şey de ya. Bu böyle düşünemezsin. Ha? Ne düşünüyorsun?
Ya işte bence çok soğuk. O yüzden beynim dondu. Bunu düşünebiliyorum ancak.